Şiirsel Recep Yıldırım, Yıldırım, Yıldırım.
Hiç ses etmeden gizlice, usul usul sessizce. Giderken bir acı oturmadı mı içine? Yığılıp nasıl kalmadın bir köşede? Hiç mi düşünmedin bir kere, bensiz yaşayamaz bu ölür diye? Dönmek gelmedi mi içinden geriye? Yüreğinden sökerken beni ellerinle, hissetmedin mi nefesimi ensende? Gitmeden canımı da alsaydın keşke. Ayrıldık, ayrıldık işte. Hayallerim vardı hepsi seninle. Her derdini çekmeye, her bir çilene, razıydım kapında olmaya köle. Dağlar taşlar şahitti benim sevgime. Hiçbir gerekçe göstermeden bu aşkı eze eze gittin sebepsizce. Sevinçle, neşeyle anlat herkese. Ayrıldık, ayrıldık işte. Dinle sevdiğim, şimdi beni iyi dinle. Duyarsan düşmüşüm dermansız derde, tek çarem olsan da dönme geriye. Doldur kadehini ayrılığın şerefine keyifle. Yudum yudum iç işte. Mutlu ol sevdiğim, ayrıldık, ayrıldık işte. Verdiğin her sözde bir yalan saklıymış dilde. Yürek sevdi ise bırakıp gitmez ölse de. Şimdi sevmiştim desen bile, yeminler etsen de, diller döksen de ayrıldık, ayrıldık işte. Yaşanılan ne varsa geçmişte, sildin hepsini bir kalemde. Bildiğini okuyup beste beste, gömdün her şeyi maziye. Gücün mü yetmedi sevmeye? Bu kadar mı hevesliydin gitmeye? Ne can bıraktın bende, ne ten kaldı bedende. Bunları bile bile gittin. Ayrıldık, ayrıldık işte. Her ah çekişimde, belki günde 1000 kere ateş düşecek içine. Ben seni sevdim diye pişman olmadım bir kere. İçimde kalsan da ukde, ayrıldık, ayrıldık işte.
Bu yaptığın haince, tarifi yok hiçbir dilde. Yıkıp hasreti üzerime öylece gittin. Git güle güle. Allah kerim, Allah yüce. Nasıl dönüyor gündüz geceye? Ne var ne yok bırakıp öylece gittin. Gittin git güle güle. Ayrıldık. Ayrıldık işte. Ayrıldık işte. Ayrıldık.